Hadi bakalım, bütün suçlular toplansın, suçlular toplansın. Adalet istiyorum. Evet, adalet istiyorum.
Hücum borusu çaldı, bütün kurşunlar yekpare. Logoda yıldız var, töresi teknik. Otonom komite, sonital, militan, politik, holigan, beleş. Hip hop'ı koydunsa bul. Sakulta sanki bir keleş ve cool. Kafanda bandana, sokakta tantana. Bir faydan varsa al beni de vur. Düşmanın cehalet kanında bu. Sikeceğiz ne kadar varsa tabu. Ağzında zoka, geldin oltama. Sakulta tıpkı 10 tane Montana. Yüzünde kar maske bondita, küsersin kadere. Sokakta titanyum kolt. Elinde tek kalan pezevenk kandansın. Onu da ters çevir götüne sok. Kusturtan baskıdan kaskından tutun da basın ve medyalan hepsi de maşa. Devlette oligark örgüt var, senin de sonunda kolundan kaparlar faşo. Ekipler geçerken mahalleden lirisiz komando kağıdında çizilmiş napalm. Her köşe başında takipte polis sol elinde kalem var cebinde sapan. Yanarken mahalle sen selfie çekerdin fuck off. Sakulta salkım dominion. Sen ateş olsan da cürmün kadar yer yakarsın la kazansak bile milyon.
Mesele bu, okyanusların biraz dibindeyiz. Çetele tut, hesap kitap yok, bir kapalı perdeyiz. Çatamadın kaşını bilinçsiz bir tabuyu yıkamadan. Güneş güzel doğmaz, potansiyel var, eşikteyiz. Mesele bu, okyanusların biraz dibindeyiz. Çetele tut, hesap kitap yok, bir kapalı perdeyiz. Çatamadın kaşını bilinçsiz bir tabuyu yıkamadan. Güneş güzel doğmaz, potansiyel var, eşikteyiz. Meteorolojiyi ara bakalım, kırmızı kar yağar mı sor bir bakalım. Eğer yağarsa biz de o gün bir dakika bile düşünmeden rapi bırakalım. Testosteron saya saga, hedefe girer kırmızı plaka. Herkesin hayali sarayda yaşamak ama elinde müstakil baraka. Para hırsı kadar kaka, anaforu ayakta sızlar kamusal falaka. Kendi fikrini söyleyen yok ama sürüye uyunca mutludur yalaka. Taş düşebilir, ayı çıkabilir, senin önünde de raks edebilir. Pragmatizmden uzak safsatayı kulağının derine hapsedebilir. Gel böyle gülüm, iştirak günü, otonom 2020. sürüm. Sessiz ol çürüm, aptala bürün, zamanı gelecek bu güzel günü. Mesele bu, okyanusların biraz dibindeyiz. Çetele tut, hesap kitap yok, bir kapalı perdeyiz. Çatamadın kaşını bilinçsiz bir tabuyu yıkamadan. Güneş güzel doğmaz, potansiyel var, eşikteyiz. Mesele bu, okyanusların biraz dibindeyiz. Çetele tut, hesap kitap yok, bir kapalı perdeyiz. Çatamadın kaşını bilinçsiz bir tabuyu yıkamadan. Güneş güzel doğmaz, potansiyel var, eşikteyiz. Saçmalıyor.